Merhaba, bugün yeni bir oyun buldum. Bunu oynayacağız. Ee, pizzacı bir oyun. Bir tane pizza canavarı var. Ee, nasıl çıkıyoruz? Ee, ha kaldır. Bunu nereye koyacağım? Abi sen E ile tam burayı temizle diyor.
Mesela kaldırayım mı?
Efendim. Neyi?
Oyunları.
Tamam.
Kaldır.
Temizledim. Şimdi ne yapayım? Ha, girdim. Ee, aldım elimi. Şimdi buradan ateşi yaktım. Ben mi gireceğim? Elimdeki ne benim? Çakmak. Tamam, buraya gel. Ha, anahtar var. Anahtarı aldım.
Ay.
Zekeriya?
Hı.
Şey, mesela sen bilgisayar oynuyorsun ya.
Evet.
Bilgisayarında YouTube kanalı var mı?
Şu tablette var.
Bunda yok.
Hı, bunda yok. Anahtarla nereye açacağım? Ha, burayı açtım. Paraları var. Koşma yok mu? Biraz ileride tut. Bu ne? Bunu açtım. Buna mı bineceğim? Gel abi. Hı? Tamam, gideceğim mi artık? Yine buna basacağım. Ha, tamam. Obala. Sabır. <coughs> Olacak. <laughs> Nereden? Adam buradan gitti. Ben de buradan gideyim. Ya. Checkpoint.
Yeni Schwarzkopf Creme Supreme. Her adımda yıpranmaya karşı korur. Hayallerindeki renk saçlarının hak ettiği bakımla seninle.
Geç. İleride tut. Ne olacak? Benden şu kapı açılmıyor mu? Balon alayım mı ya? Merak ettim ne olacak? Yes.
Ver balon, balonum var. Uy. Vış bu bir şey. Daha iyi zıplıyorum artık. Bakın iki buçuk. Abi o ne ara gitti? He, çekici alıp geri gideceğim. Uh. Uh. Uh sesi var ya. Ama. Evet. Vur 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 vur. Yıldız aldım. Abi. Buradan geçeceğim mi? Bir dakika, aşağıda bir işler dönüyor ama. Hmm. Abi ne ara gitti? Bir saniye, ben hangisini gönderdim şimdi ona bastığımda? E'ye bas. Ben niye öldüm? Ha, tamam.
Melek geldi herhalde.
Yo. Ne ara gelsinler? Daha gitmemiş bile olabilirler.
Kapı sesi geldi diye. Bel- belki başkası.
Halatın üstünde yürünüyor mu? <laughs> Ya. Her şeyi alacağım abi. Tamam. <laughs> Ya direkt oraya atlayamıyorum.
Abi böyle daha zor.
Abi. Ama ben atlamak istiyordum. Koş.
Dostum.
Efendim. Dur bir dakika.
Ya ben cidden bunun için mi geldim? Ben niye aşağı atlamay atlayıp gelmedim ki? Şimdi buraya mı gideceğim? Nereye gideceğim?
Şuradan çık.
Şuraya bakalım. Burada bir şey yok gibi duruyor. Ama kutu yere düşüyor. Kutu nereye gitti?
Düşürdün yere.
Ha, kutu nerede?
Kaç tane, kaç bin tane kutu var?
Buradan gidilmiyor mu?
Abi şurada ben bir şey gördüm.
Nerede?
Şurada. Dur aşağı in. Düz git. Şu. He. Allah.
Buraya kutuyu koyacağım ya. O kutu nerede? O kutu nerede? İki saattir dolanıyorum.
Abi. He, o kutu değilmiş.
E, e, bir yerde E olması lazım. Bir yerde E olması lazım. Bir saniye. Ama şu reklamı verme artık. Abi şimdi ben buraya geldim. Kutu geldi mi? Kutu gelmedi. Oyunu baştan başlayacağız değil mi?
Abi sen o kutuyu nereden almıştın?
Onu başla. Şu yukarıdan parkur yaparak almıştım. Geç diyelim. Durdurma, durdur. Dur. Ama geçtim. E basınca ne oluyor? Köprü geliyor. Ben geçiyorum. Sonra bu etler kafama düşmeden gidiyorum. O balığa tutundum. Ee, nereden? Aldım. Efendim.
Sizin internetinizde sorun mu var?
Bizde sorun yok.
Niye dedim biliyor musun? Çekmiyor da ondan.
Vurdum. E. Tamam vurdum da. Şuraya yol varmış. Veya yeni açılmış. <laughs> Tamam burayı da geçtim. Ya. Şurada dur. Tamam şimdi. Oraya çıkılmıyor. Ne yapacağım? Kutu alacağım. Kutu. Ha. Birini vurdum. En tepedekini. Olmadı. Aha ikisini de vurdum bir kere de. Bu benim için kapanmadınız değil mi? Teşekkür ederim. Niye bu kadar kötü? O bala bak abiniz. <laughs> Ya.
Ha?
Ya kaldım. <laughs> Ya abi.
Çok şükür. Ee, sen de açacağım. Kapan. Anasını. Beni dışarı it diyorlar. Ben sevmiyorum. Oyun bitti mi şimdi? <laughs> Bitmemiş. Pizzanın içinde miyim şimdi ben? Labirent var. <laughs> Ya. Peynire benziyor bu.
Güzel. Tamam.
Farelerin yediği peynir var ya. Öyle labirent çözmekte çok kötüyüm. Kaldır elini, kaldır elini, beni deli etme. Ayakta çek, ayakta çek. Tamam. Bura açılmıyor. Gideceğiz, açacağız. Ne yazıyor? Download chest best bir şey falan. Hmm. Opala. Sonracıma. E burası çıkmaz yol. Baba beni kandırdılar. Göbekte. Neredeyim? Neredeyim, neredeyim? Bu yoldan gitmedik zaten, gidemiyoruz. Herhalde bu yoldan gitmedik. Gidelim. Gitmişiz. Diğer yola bakalım. Bura geldiğim yer değil mi ama? Ben niye... O kim? Arkadaşınız mı? <laughs> Tanıyan var mı onu? <laughs> Ha, bizim hamster Mehmet'in arkadaşı. Kolunu çeker misin? Kollarım.
Mucize değil, bilim. Perwoll üçlü yenileme teknolojisiyle dokuları yeniler, grileşme karşıtı renk bakımı sunar.
Ben göremiyorum.